İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu Habertürk'te katıldığı canlı yayında Altılı Masa'da yaşanan krizle ilgili çıkışına yönelik eleştirilere yanıt verdi. İstifa etmeyeceğini söyleyen Ağıralioğlu, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na sert sözlerle de tepki gösterdi.
Helalleşmek metaforuyla milleti sarıp sarmalamak iddiasıyla çıkıyorsanız o zaman arkanızda altı yedi milyon oyuyla kırık kalpler olan bir İYİ Parti topluluğu bırakmayacaksınız.
Bir şey soracağım.
İYİ Partilerle de helalleşmesi lazım.
Çok özür dilerim. İstifa etmeyi düşünüyor musunuz İYİ Parti'den?
Ben itiraz ettim efendim.
Düşünmüyorsunuz. İtiraz ettiniz.
İstifa etmeyeceğini söyledi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na sert sözlerle yüklendi.
Efendim mutabakat dediğiniz nedir sizin? Benim dediğime mutabık olursanız mutabıkız ama siz itiraz ederseniz mutabık değiliz gelmiş. Güçlenince ya da güce ihtiyacı olmadığını düşündüğünüzde siz böyle tahammülsüz olabiliyorsanız, güçlenince yahut gücünüzün yettiğine inanınca istişareyi gözden çıkarıyorsanız, milleti duymaz oluyorsanız bu iktidarda olunca da millet için bir risk demektir. O yüzden ben testi kırılmadan uyarmış oldum.
İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu, Habertürk'te katıldığı canlı yayında Altılı Masa'da yaşanan krizin ardından yaptığı çıkışla ilgili eleştirilere yanıt verdi.
İtirazım partime yapılanlara, genel başkanın maruz kaldığı muameleye.
Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verecek misiniz? Destek veriyoruz ama kırgınlıklarımız var.
İstişareden çıkan kararlara uyulmak zorundadır. Bu er, ergen çocuk gibi davranılmaz ama görülsün ki İYİ Parti kırıldı. İYİ Parti'nin beş yıllık emekleri var. Bu emeklerin bu şekilde heba edilmiş olmasına karşı bir itirazdır.
İYİ Parti'nin kırmızı çizgilerinin Altılı Masa'da ciddiye alınmadığını öne sürdü.
Bak istediniz.
Ben siyasi olarak kırmızı çizgilerimizin demokrasinin teminatı olduğuna inanırım.
O zaman
İYİ Parti Türk siyasetine nefes aldırdı. Dolayısıyla kuvvetli olması, kırmızı çizgilerinin doğru anlaşılması, hatırlattığı her ilkenin masada ciddiye alınmasını isterim. Bizim söylediklerimizin ciddiye yeteri kadar alınmadığını gördüm ben.
Ağıralioğlu üstü kapalı Kılıçdaroğlu H D P görüşmesine de tepki gösterdi.
Diyorsunuz ki önce halledelim sonra buna bakarız. Önce halledelim diye ihlal ettiğiniz her kural yarın siyaseti ilkesiz ve itibarsız hale getiriyor. Ben o yüzden hatırlattığım şey ilkeli mücadeledir. Yani biz yeneceksek galibiyetimize leke düşürmeyelim. Biz mücadele edeceksek seçime hile karıştırmayalım. Yani ittifaka hile karıştırmayalım, ilkelerden, ilke alanlarından çıkmayalım.